Evet, herkese merhabalar. Bugün sizleri değerli hastam Füsun Hanım'la tanıştırmak istiyorum. Kendisi bugün ailesiyle birlikte Kocaeli'nden kalktı geldi. Kendisi Kocaeli'nde kamuda üst düzey yönetici olarak çalışıyor. Kendisiyle 6 ay önce tanıştık. O zaman kilo sorunu vardı. Tabii böyle şimdiki gibi manken gibi değildi. Uyguladığım sağlıklı kilo verme programına katıldı. Kendisinin tip 1 diyabet hastalığı, çölyak hastalığı, Hashimoto hastalığı gibi ağır kronik hastalıkları olmasına rağmen uyguladığım program sayesinde kısa sürede 21 kilo kadar vermeyi başardık. Tabii bu programda sadece kilo vermedik, aynı zamanda sıkılaşmayı sağladık. Programımız bittikten sonra da her zaman söylüyorum, hastalarımız kilo vermiyorlar. Verdikleri kiloyu korumayı da başarıyorlar. Programımız biteli yaklaşık 4 ay olmasına rağmen Füsun Hanım maşallah böyle manken gibi gördüm. Kocaeli'nden kalktı geldi. Kendini eskiye göre nasıl hissediyorsun? Sağlığın nasıl?
Vallahi hocam, şöyle ben aslında yıllardır zaten sizinle görüştük. Yıllardır kilo problemi olan bir insanım. Yıllardır uğraşan bir insanım ve ciddi de spor yapan bir insanım. Yüzmeyi düşünün, yürüyüşü düşünün ama bir türlü sonuç alamıyordum.
Evet.
Sayenizde 44 hatta 46 bedene doğru falan gidiyordum. Eşim de burada 46'ya doğru gidiyordum. Sizinle başladık ve 21 kilo. Şu anda 38 bedenim ve 38 beden içerisine girdim.
O 38 beden almayı başardı.
Pantolonum 38 beden, gömleklerim 38 beden.
Maşallah. <laughs> Yakında podyumlardan teklif gelir herhalde.
Artı tabii <laughs> Artı şöyle, şimdi tabii ciddi rahatsızlıklarım var benim baktığınız zaman.
<laughs> Evet.
Bel fıtığı, boyun fıtığı, dizlerde de problemler var.
Evet.
Ama buna rağmen hakikaten vücudum o kadar rahat. Hani hakikaten
Şöyle maskeni de çıkar görsünler seni. Füsun Hanım daha önce de paylaştığımız videoları olmuştu. O Füsun Hanım buradaki Füsun Hanım işte.
eski videolara baktığınız zaman zaten tam bir tosun vardı şimdi.
Kilolar gitti, kan şekerlerimiz regüle oldu.
<laughs> Evet. Çok çok iyi, çok çok iyi hocam.
Tabii böyle performansın da arttı, hareket kabiliyetin falan da arttı.
Çok çok iyi. Kesinlikle, kesinlikle. Eskiden mesela şeyleri, verdiğiniz egzersizleri falan o kiloyla gerçekten yapmak biraz daha zordu. Ama şimdi baktığınız zaman zaten kuş gibisiniz.
Evet. Yavaş yavaş güçlen.
Yani muazzam derecede bir farklılık var yani.
Evet, kuş gibisiniz. Tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Peki, görüşmek üzere.
Tekrar tekrar sağ olun.
Rica ederim. Tamam, kapat.